Merhabalar, Bab Mimarlık'tan Hüseyin ben, kurucu ortağım.
Merhabalar, Gaye ben de Bab Mimarlık bünyesinde mimarım.
Size Socrates Dergi YouTube stüdyosundan biraz bahsedeceğim. Tabii bunu anlatırken çok küçük Socrates Dergi'nin kim olduğunu anlatayım. Socrates Dergi aslında bir spor dergisi olarak yayın hayatına 2015 yılında başladı. İlk stüdyolarını da biz yapmıştık. YouTube konusunda biraz gerginlerdi, istemiyorlardı yapmak ama sonra YouTube dünyasına girdiler. Farkındasınızdır zaten dijital mecra bu aralar böyle çok yoğun bir şekilde rekabet halinde. Daha sonra stüdyoyu yenilemek istediklerini söylediler. Zaten biz de daha önce çalıştıkları için ve onların bu vizyonlarını da tabii çok iyi biliyoruz biz. Şimdi sol tarafta görmüş olduğunuz GIF'te böyle sürekli dönen Socrates derginin kapakları, bunlar çok ciddi illüstrasyonlar ve inanılmaz emek var. Genelde böyle bir konsept belirlediler onlar zamanında, işte 60'lardan, 70'lerden, 80'lerden esinlenen. Bizden de talepleri biraz o yöndeydi. Biz tabii bu talepleri yerine getirmeye çalıştık. Burası stüdyonun bir planı. Burası 90 metrekare bir alan. Dolayısıyla yani Socrates Dergi YouTube şu anda yaklaşık 25-26 tane program çekiyor bu 90 metrekarede. Bu çok challenge'lı bir şey. Dolayısıyla biz de bunu başarabilmek için bütün duvarları dekor parçalarıyla sürdürebilir dedik tabii olması gerekiyor, donattık. Ve bu dekor parçaları aynı zamanda da değişken olmalı. Biz tabii burada bu değişkenliği sağlarken bir takım enstrümanlar kullanıyoruz. Burada şimdi göreceğiniz GIF'te şöyle bir şey var. LED ışıklarla bu duvarlar sürekli olarak bir DMX controller tabii yardımıyla sürekli renk değiştiriyor. Ya biz bu işleri yaparken genelde işi sadece işte mobilya ve tasarım olarak değil de teknolojisini de yapmak zorunda kalıyoruz. Bir sürü programlama ve biraz hatasız çalışma gerektiriyor. Dönüşebilirlikte şimdi tabii bir renkleri kullanıyoruz, LED ışıkları kullanıyoruz. Bir de tabii mobilyaları kullanıyoruz. Bu mobilyalar nasıl oluyor? İşte taşınabilir masalar oluyor. Yeri geldiği zaman işte koltuklar oluyor, bir takım sehpalar oluyor falan. Arka fonlarda da bazen değişiklikler yapıyoruz ama genelde majör değişiklikler programın formatına göre bu şekilde oluyor ve biz bunları da tabii tasarlıyoruz, her birini özel olarak ürettiriyoruz. Şimdi burada da biraz önce anlattıklarımın böyle GIF'le biraz eğlenceli bir şekilde anlatmaya çalıştık. Şimdi görüyorsunuz burada sürekli olarak değişen bir şey var. Masa geliyor, arka taraftaki fon değişiyor, yeşil oluyor, mavi oluyor. Bunun içerisine tabii grafik çalışmalar da giriyor. Bu bir ID çünkü. Yani siz Socrates derginin YouTube kanalına baktığınız zaman minicik bir kare bile görseniz, "Aa, bu Sokrates'in stüdyosu" demeniz gerekiyor. Ve bunu yerleşik hale getirmek de oldukça güçtü ama umarım başarmışızdır, bilmiyorum.
Şimdi bu da böyle bir görüntü stüdyonun içerisinde ne kadar küçük olduğunu anlatmak için de biraz koyduk aslında. Kapı tarafı burası. Bu da şimdi biz burada böyle radyuslu kenarlar, işte gördüğünüz gibi böyle renkli, renkleri değişebilir böyle plexiler kullandık. O plexiler böyle hem dijital tarafı hem 80'lere 60'lara atıfları hissettirsin istiyoruz. İstedik yani o zaman. Tabii bu retro hissi de yakalarken dijitalden de çok uzaklaşamazdık. Çünkü 2025 yılındayız. Yani hitap ettiği yere baktığımız zaman oldukça dijital ve yeni medya diyoruz zaten artık bu yayın tipine. Konvansiyonel medyadan çok farklı. Öyle bir şey yakalamaya çalıştık. Şimdi şurada şöyle bir şey göstermek istiyorum. Burada aslında aynı açıyı görüyorsunuz. Yaklaşık 9 tane kombinasyon var, 3 farklı açı var. 9 kombinasyonda sadece arka fondaki renkleri değiştirerek farklı hisler elde ediyoruz. Bunları da otomasyonla yapıyoruz. Yani bir tuşa bastıkları zaman aslında bu ekranın ambiyansı tamamen değişiyor. Aynı zamanda da yüz ışıkları da değişiyor. Yani bu otomasyon aynı zamanda ekranlar da değişiyor tabii. Şimdi burada ışık paftasını görüyorsunuz. Bu ışıklar, yüz ışıkları böyle estetik değil çok. Çünkü teknik malzeme genelde böyle saclardan falan yapılıyor. Biz bunları böyle saklamak istemedik bu sefer. Birazcık böyle stüdyonun tavanındaki o görmüş olduğunuz giritlere yerleştirdik. Çünkü şöyle, bu stüdyoyu sanalda da çekebilirsiniz aslında. Ama sanal olmadığını gösterebilmenin yolu da fiziksel bir şeyleri, yani aslında sanalda çok yapamadığın şeyleri göstermekten geçiyor. Dolayısıyla biraz böyle tasarımın bir parçası gibi kullanmak istedik. Şimdi burada da stüdyoların artık olmazsa olmazı LED ekranlardan bahsedeceğim ama bu LED ekranlar biraz dışarıda gördüğünüz outdoor LED'lerden farklı. Bunlar broadcast LED. Bu LED'ler 1,5 milimetre burada kullandığımız ama tabii her dekorda ya da sayısız dekor yaptık bugüne kadar. Her dekorda ihtiyaçlar değişiyor. Bunların özellikleri şöyle: flicker yapmaması, işte color kolaborasyonlarının çok iyi yapılabilmesi. Yani LED'de kullandığımız turuncuyla ekranı eşleştiriyoruz ve o turuncu her zaman aynı turuncu olmak zorunda. Çünkü o ID için çok böyle önemli bir şey. Bu da böyle bir görüntü. Yine kapının ters tarafından. Yine LED ekranları göstermek için koyduk aslında. Böyle ve bitti. Hızlı mı gittim bilmiyorum.
Teşekkür ederiz. Ay pardon.
Ben de çok teşekkür ederim. Yok, yok.
<chuckles>
Ekibe de çok teşekkür ediyorum. Beraber çalışma arkadaşlarımıza da. Sizlere de çok teşekkür ediyorum. Burada olmak çok güzel. Hele böyle yeni medya bir işle İnşallah daha fazlasını görürüz yani başka ekiplerden de çok teşekkür ederiz.
Umarım.
Sağ olun.